Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı, karizmatik oyuncusu İbrahim Çelikkol'dan yeni kareler gelmeye devam ediyor. İbrahim Çelikkol'un farklı yeni fotoğraflarını buldukça sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de bu durumdan memnunsunuzdur. Şimdilik benden bu kadar olsun. Fazla konuşup sizleri yormayacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.